Libya'da Türkiye karşıtı açıklamalar ve Türk askerinin ülkeyi terk etmesi yönünde sık sık açıklamalarda bulunan Dışişleri Bakanı Necla Menguş görevden alındı. Libya Dışişleri Bakanı Necla El Menguş, Başkanlık Konseyi kararıyla görevinden uzaklaştırıldı. Başkanlık Konseyi tarafından yayımlanan resmi kararda, Menguş'un ihtiyati olarak görevinden uzaklaştırıldığı belirtildi. Kararda, Menguş'un, Libya Siyasi Diyalog Forumu sonuçlarına aykırı biçimde, dış politika konularında Başkanlık Konseyi ile koordinasyon sağlamadan hareket ederek idari kuralları çiğnemesi nedeniyle uzaklaştırıldığı ifade edildi. Menguş hakkında soruşturma başlatıldığı aktarılan kararda, söz konusu soruşturma tamamlanana kadar Menguş'a yurt dışına çıkış yasağı getirildiği kaydedildi. Ermeni muhalefetinin yoğunlaşması ülkedeki iç siyasi durumu ağırlaştırdı. Durum, hükümetin başlıca muhaliflerinden biri olan Koçaryan-Sarkisyan ikilisinin kitlesel eylemlere başlamasıyla daha da karmaşıklaştı. Olayların arka planında İran'ın Erivan'da artan etkinliği dikkatlerden kaçmıyor. Tahran'ın Ermenistan'daki hükümeti değiştirmeye niyetli olduğu söyleniyor. Eski Cumhurbaşkanı Serj Sarkisyan'ın ülkesinde İran adamı olarak tanınması bu olasılığı güçlendirdi. Siyaset bilimci Nazım Cafersoy, İran'ın Ermenistan'daki güç dengesini değiştirme fırsatına sahip olmadığını söyledi. Uzman, bu iddiayı kimin ortaya attığını bilmiyorum. Bu iddiayı ciddiye almıyorum. Çünkü İran'ın böyle bir potansiyeli yok. İran'ın Ermenistan'daki gücü, esas olarak onunla ekonomik ilişkilerden kaynaklanan bir süreçtir. Daha çok karşılıklı ticaret ile karakterizedir. İran'ın ekonomik gücü, Ermenistan'ın güç dengesini değiştirebilecek düzeyde değil. İran, Ermenistan'ın iç politikasındaki güç dengesini değiştirecek veya herhangi bir hükümet değişikliğini karakterize edecek bir dış güç değildir. İran'ın böyle bir potansiyeli ve fırsatları olduğunu düşünmüyorum. Rusya gibi diğer dış güçlerden de bahsedebiliriz. Rusya dışında İran, Ermenistan'daki iç hükümeti devirme potansiyeline sahip bir güç değil. Gücü hesaba katmıyorum. Bunu gerçek saymıyorum dedi. Ermenistan'da muhalefetin halkı harekete geçiremeyeceğini vurgulayan uzman, Sarkisyan geleneksel olarak bazı Rus çevrelerinin desteğini aldı. Koçaryan genellikle Ermenistan'ın iç politikasında Rusya'nın önde gelen isimlerinden biri olarak görülüyordu. Sarkisyan, Rusya'nın kutsal politikasına geri döndü. Bunu iki bin on sekizde Sarkisyan'ın devrildiği zaman gördük. Moskova'daki bazı çevreler Koçaryan'ın Ermeni iç politikası ile ilgili oyunlar oynamak istese de seçimler Ermeni toplumunun tepkisini gösterdi. Çünkü intikamcılar, Paşinyan'ı devirmek için bazı adımlar atmaya çalıştılar. Ancak bu işe yaramadı. Muhalefet halkı harekete geçiremez. Bunun somut sonuçları seçimlerden belli oldu. Koçaryan ve Sarkisyan Ermeni toplumunda itibarlarını kaybetti. İtibarlarının önemli bir miktarını kaybetmiş kişilerdir. Bunlar oyun kurucu değil. Sadece oyunda etkili figürler olabilirler. Bu süreçteki rollerinde Rus faktörü önemlidir dedi.
Rusya Araştırmalar Merkezi Başkanı Salih Yılmaz, Azerbaycan'ın son beş yılda yaptığı askeri ve diplomatik yatırımların, zaferin sağlanmasına somut katkıda bulunduğunu söyledi. Azerbaycan'ın dengeli bir politika sayesinde, bölgede kilit rol oynayan komşu ülkelerle, özellikle Rusya ve Türkiye ile doğru ortaklık vektörü ve müttefik ilişkiler kurmayı başardığını vurgulayan Yılmaz, Azerbaycan, Türkiye ile ilişkilerini askeri işbirliği alanında stratejik bir düzeye taşımış, bu sayede orduyu önemli ölçüde güçlendirmiş ve yüksek profesyonel düzeyde savaşın yürütülmesine hazırlamıştır. Türkiye'nin NATO ordularıyla çalışma tecrübesini Azerbaycan'a aktarması bence kırk dört gün savaşında belirleyici rol oynadı. Dünyanın en iyi ordularından birine sahip olan Türkiye, Suriye ve Libya'da kullandığı askeri tecrübesini Azerbaycan'a aktarmıştır. Azerbaycan'ın diplomatik taktikleri de savaşın gidişatını olumlu etkiledi. Bakü özellikle Moskova ile siyasi olarak doğrulanmış bir diyalog kurabildi, ordusuna İsrail yapımı silahların en iyi örneklerini maksimum düzeyde tedarik edebildi ve savaşın yürütülmesi için yetkin bir şekilde hazırlanabildi. Türk-Rus ilişkilerinin gelişmesi Azerbaycan'a da önemli faydalar sağlamıştır. Rusya'nın özellikle Karabağ konusundaki tutumu, Azerbaycan topraklarında düşmanlıkların yürütüldüğünü teyit eden açıklamaları ve Ermenistan'a askeri yardım sağlamayı reddetmesi de savaşın sonucunu bir ölçüde etkilemiştir. Böylece Moskova, Erivan uğruna Ankara ile ilişkileri bozmak istemediğini gösterdi dedi. Rusya'nın savaşa müdahalesi, Türkiye ile yakın bir kriz anlamına gelir diyen Yılmaz, bu, Moskova'nın planlarının bir parçası değildi. Aksine Türkiye ve Rusya, Zangazur koridorunu açma konusunda anlaştı. Ermenistan'daki mevcut durum Azerbaycan ve Türkiye ile ilişkilerin normalleşmesini gerektiriyor, aksi takdirde ekonomik ve siyasi canlılığını tamamen kaybedecek. Ermenistan intikam almaya karar verirse, kendi topraklarına tüm bölgenin güvenliğini ihlal edecek bir savaş daha yayılabilir. Ermenistan liderliği, ülkenin içinde bulunduğu durumun umutsuzluğunu anlamalıdır. Erivan, Bakü ve Ankara ile ilişkileri normalleştirme ihtiyacını kabul etmelidir. Bu adım Rusya tarafından da destekleniyor, çünkü böyle bir yaklaşım Rusya'nın Avrasya Ekonomik Topluluğu'nun gelişimi ve Çin'in yeni İpek Yolu projesi için önemli. Şu anda üç ülke arasındaki ilişkilerin normalleşmesi Ermenistan'ın atacağı adımlara bağlı. Hem Türkiye'nin hem de Azerbaycan'ın toprak bütünlüğünü tanımalı. Görüldüğü gibi Ermenistan, küçülen nüfusu ve çöken ekonomisiyle Batı ve İran'dan varsayımsal destek beklemektedir. Ancak ne Azerbaycan ne de Türkiye, Ermenistan'ın ilişkileri normalleştirmek için onayını otuz yıl daha bekleme niyetinde değil. Bu bakımdan Erivan'ın hiçbir yanılsaması olmamalıdır. Buna karşılık Rusya, Kuzey Kafkasya'daki Dağıstan ve Çeçenya ekonomilerinin kendi kendine yeterliliğini sağlamak için Zangazur koridorunun açılmasıyla da ilgileniyor, bu nedenle bu süreci mümkün olan her şekilde destekleyecektir. Dolayısıyla Ermenistan için tek çıkış yolu Azerbaycan ile bir barış anlaşması yapmak ve bölgenin kalkınmasını engellemeye son vermektir diye konuştu.
Eski Ukrayna Cumhurbaşkanı Viktor Yushchenko, Ukrayna-Azerbaycan ilişkilerini değerlendirdi. Eski Cumhurbaşkanı, Azerbaycan Karabağ sorununu ruhun gücüyle çözmüştür, bu sorun artık yok, gündemden çıkarılmalıdır dedi. Ukrayna-Azerbaycan Ticaret Odası'nın iki ülke arasındaki ilişkilerdeki rolüne vurgu yapan eski Cumhurbaşkanı, genel ticaret cirosunu artırmak için yapılan çalışmalardan da bahsetti. Yushchenko, kırk dört günlük savaştaki zaferin ardından Azerbaycan'ı tekrar görmekten çok memnun olduğunu söyledi. Azerbaycan'ın azim, mücadele ve ekonomik kaynaklarla modern dünyadaki konumunu güçlendirdiğini belirten eski Cumhurbaşkanı, Ukrayna-Azerbaycan ilişkilerine de değindi. Yushchenko, Azerbaycan herkes için sadece dost bir ülkedir, bu şekilde değerlendirilmeli ve bu ülkenin kaynakları dostça kullanılmalıdır dedi. Cezayir Ordusu, Fransa Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron'un artık gerçek ile yanılsama, doğru ile yalan arasında ayrım yapamadığını belirtti. Ordunun yayın organı olan Cezayir Ordusu dergisinde, Macron'un bin sekiz yüz otuzdaki işgalden önce bir Cezayir ulusunun olmadığı yönündeki açıklamalarına yanıt verildi. Açıklamada, Cumhurbaşkanı Macron, siyasetinin başarısızlığını ve ülkesinin tarihindeki aksaklıkları karıştırıyor, artık gerçek ile yanılsamayı, doğru ile yanlışı, bilgi ile cehaleti birbirinden ayırt edemiyor, ifadeleri kullanıldı. Açıklamada, Cezayir'e düşman olanlara diyoruz ki, eğer ülkemizdeki korkunç sömürgeci geçmişinizden kurtulamıyorsanız, bu hastalığın ilacı özür dilemek veya en azından susmaktır. Çünkü eğer yalan ve cahilce sözler dışında bir şey söylemeyeceksek tarihi çarpıtmaktansa biraz susmak daha iyidir denildi.